Yeni bir kamptan herkese selam.
Yeni yıl videomuz sizlerle.
Yeni yıl kampı videosu olacak. Hem de yeni mutfağımızı ilk defa kampta kullanacağız.
Çok güzel bir mevkideyiz. Ayvalık'ın böyle ıssız, bilinmeyen güzel bir noktalarında. O zaman hadi vakit kaybetmeden hazırlıklara koyulalım.
Bir kahvemizi içelim. Mutfak yapım videosunu paylaşmıştık ama henüz e, kampta kullanmadık.
Hadi şimdiden iyi seyirler.
Gurur tablosu gibi baktım <laughs> şeye.
Buraya mı?
Dolaplara. <laughs>
Yani şu dolap şöyle bir manzaraya bence yakıştı. Kullana kullana eksiklikleri <laughs> öğreneceğiz. Hiç düşünmemişiz bunu.
İlk şok. Şimdi şöyle bir durum oldu. Biz bagajı etkiliyor diye marangozu buralarını böyle sıyıttırdık. Öyle olunca da bu buradan düşüyordu. O yüzden bunu da tekrar söküp vidaladılar. Ama bunun nasıl çıkacağını <laughs> düşünmemiş. Ayak burada kalıyor. Arabayı büyüttük ama sandalyeleri hala büyütemedik.
Sandalye sponsorlarını açığız arkadaşlar. Ama bunlar da çok az yer kaplıyor ya. Ama konforlu çok yer kaplayanlarına da şeyiz yani, açığız.
Bir de benim kurabileceğim bir şey olursa. Girmiyor, girmiyor.
Bu manzaraya karşı uyanmak güzel olacak gibi duruyor.
Şurada da kilise herhalde, o manastır ya da kilise var.
Hmm.
Kahve içelim mi?
Hadi bir kahve yapalım.
Bugünlük kahvemizi bu manzaraya karşı içelim. Ay çok heyecanlı. İlk defa yanımıza taşıdığımız bir mutfak kullanacağız. Konforlu bir şey, mutfak.
Temiz su tankımıza suyumuzu da doldurduk.
Olacak.
Yaklaşık on beş on sekiz litre.
Yalnız bayağı su alıyormuş. Bu benim gözüme küçük gibi gelmişti ama. O sıcacık sıcak su doldurdu.
Sana dedim elini soğuk sudan sıcak suya, pardon <laughs> sıcak sudan soğuk suya sokturmayacağım diye.
<laughs> Aynen öyle dedin <laughs> herhalde.
Hadi bakalım ocağı nasıl yapacaksın? Hadi gözün aydın. Sana denize sıfır mutfak aldım.
<laughs>
Kahve mi yapacaksın bize?
O kapotta kahve yapacağım şimdi. Buraya da yanımıza aldığımız mutfak araç gereçlerimizi koyuyoruz.
Üf, mutfağım hemen kirlendi ya. Evet. Hazır mıyız? Ne oluyor ya?
Martı konuşuyor.
<laughs> Sen de mi istiyorsun? Sade mi sütlü mü? Aa.
Dolabınızda mı var orada?
Evet. Dolabım da var tabii.
Aa, ne kadar güzel.
Tatlımızı yiyeceğiz değil mi?
Evet. Araba büyük olunca getirdiğin eşya da çok oluyor.
Gerçekten öyle ya.
Konforlu diyorsunuz ama her yer eşya oluyor.
Evet. Daha küçük eşya da yapabileceğin şeyi yer olduğu için alıyorsun.
Hemen tatlıdan yemek istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Sanki rüzgar yön değiştirdi ya.
Akşama kadar arabanın yönünü değiştiriyormuşuz. <laughs>
O zaman hadi şöyle bir şey yapalım. Madem bir kuşun gözünden, bir kuşun gözünden görelim kampımızı.
Yemek zamanı. Rızık zamanı Turşihan. Menümüzde ne var? Patates kızartması, wrap ve dürüm karışımı bir şeyler yapacağız, deneyeceğiz.
Hadi bakalım. Aç kalmayız sanırım.
Patates
Güveniyorum sana. on yılı geçik çadır kampçılığından sonra çağ atlamış gibi olduk.
taş devrinden <laughs> bizim kamplarımız için çağ atlatan bir olay oldu bu.
Orta çağa geçtik.
<laughs> Şu an daha tabii ilk kullanımımız ama benim işimi en çok kolaylaştıran şeylerden biri şu lavabo olayı oldu. Mesela hemen patatesimi yıkayabiliyorum. <laughs>
Şimdi bunun hortumlu olanları da var. Üzerine bir hortum daha geçirip duş başlığıyla yazın duş almayı deneyeceğiz bakalım.
Yalnız hava değişiyor, farkında mısın?
Evet. Yağmur yağmıyor ama gelecek. Karşıda bir kayık var. Ucunda sanırım bir kuş var ya. Bana mı öyle geliyor? Bakar mısın?
Allah Allah.
Aa yok, insanmış be.
Drone'la bir götür bak bakalım.
Gözüken yapı neymiş?
Orası Kızlar Manastırı'ymış adı.
Acaba niye bu kadar izole bir ortamda manastır kurulmuş?
Manastırları genelde öyle yapıyorlar sanırım.
Anlaması çok güç olaylar var. İleriki zamanlarda bize de böyle diyecekler. Sen nasıl orada kamp yaptın?
<laughs> Diyorlar zaten, ileriye gitmene gerek yok.
Değil mi?
Mutfak havlumu bile getirdim. <laughs> Sonunda bu tavaya uygun bir ocağımız <laughs> oldu.
Aynen.
Ay ay.
Evet. Yaptık sosu.
Ne oldu? Hii.
Mikrofon camı çatladı.
Tüh ya. Nazar nazar.
Yine bir kem göze düştük. Şu martıyı besledik. Ve burada başımızı bekliyor. Bakalım yarın burada olmaya devam edecek mi göreceğiz. Nedir o? Dereotu mu?
Dereotu. Çok güzel bir renk daha girecek şimdi içine. Bu biraz benim uydurmasyon bir şeyim bu arada. <laughs>
Acıktım. Martı ekmek atalım mı? Al. Yuttu. Yağmur geliyor. Ezgi Şef.
Vallahi ben kapalı yerdeyim. Sen <laughs> düşün.
Benim üstüm açık.
Sofrayı kuralım bir yandan.
Tamam.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Hangi bir çekip geçme. Aha acı bir. <laughs>
Şöyle bir ortamda nasıl bu şarkıyı söyleyebilirsin ya?
Martılardan aklıma geliyor. Martılar ağlardı çöplüklerde yani.
Biz seninle kamp yapardık.
Verdim rahatsızlıktan ötürü özür dilerim. <laughs>
Ezgi Şef son beş dakika.
Tamam şef. Marul ve havuç.
Patates kızartması ne durumda? Son dakika patates haberleri. Hava o kadar bozdu ki.
Evet.
Masayı taşımamız gerekiyor aşkım. Önümüzde çok güzel bir kızıllık var ama arkamız kara bulutlar.
Yağmur başlamasın da.
Masayı taşıdık. Hmm, çok iyi.
Olmuş mu?
Bunlar ne sosu?
Ketçap, mayonez, ranch, burger sosu.
Arabanın rüzgarı engellemesi önemli bir detay.
Bak şu an iyi oldu.
Aynen.
Bakalım bu gece yağmur gelecek mi? Titanic filmi gibi oldu. Her şey çok güzel başladı. Şu an yağmura yakalandık.
Şimdi yatağı mı kuralım?
Yatağı kursak iyi olur sanki. Çünkü neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Şimdi yatağı kuracağız. İlk baş şunu açacağım.
Uy.
Şu aşağıya açtım mı? Tamam.
Kampa ilk defa yorgan getirdik.
Vay, yatak hazır. Koltuklar böyle yatıyor. Sonrasında dolabın üstündeki parça yatıyor. Böylelikle yatak oluyor. Aa, arttı. Ne şomazlıyız ya.
İşte şimdi geldi.
Oo, hızlı hızlı hızlı. Eyvah. Çok geldi yağmur.
Oo, çok fena.
Denizin üstü bembeyaz.
Fena indirdi. Yeni yıl hazırlıklarımız. Bunlar benim. Bunlar senin. Ve tadam. Jingle bells yamuk bu.
Haydi o zaman yılbaşı kutlansın.
Jingle bells.
Aha, bayağı hoş oldu ha. Tam oraya göreymiş.
<laughs> Ve
Parti. Bu ne aşkım, durulmuyor burada. Takılmıyor.
eğilerek yap. Düşün ki sen bir elfsin.
Ama ben bir elf değilim. <laughs> Benimkine bak aşkım, benimkine bak, bak bana geliyor.
Ama gözüme girdi.
Erkeklerin eğlence.
Gözüme soktun ya. Jingle bells, jingle bells, şapkam düştü. Jingle bells, jingle bells.
<laughs> Oğlum benim niye böyle oldu? Bak bak. Ne alaka abi? Bakayım gözlüklerim duruyor mu? Hadi girelim içeri. Çok soğuk oldu. Evet, yaşasın yirmi üç Nisan. Neşe dolu insan.
Ay, çamura bak.
Her yer çok çamur.
Hava çok güzel yalnız.
Günaydın.
Günaydın. Çok güzel bir sabah uyandık. Gözümüzü resmen manzaraya açtık. Hava da çok güzel, akşamki yağmurdan eser yok. Çok güzel ya. Ne kadar sakin değil mi?
Hmm.
Birazcık mıntıka temizliği yapacağız. Şu parlayan şeylerin hepsi çöp işte.
Çöpçüler kralı. Evet.
Şu kadarcık bir alanda bile yani beş on dakikada bir sürü çöp çıktı ya. Daha da bir sürü görüyorum.
Daha çok var ya.
Şurada konteyner var. Bu kadar zor değil ya.
İnsanın kendine yaptığını düşmanı yapmazmış ya. Gerçekten doğru yani.
Şimdi de sıra arabamızı toplamaya geldi. Hemen dağıtmışız aşkım. Şuraya <laughs> bak.
Dün çok çekemedik yağmurdan dolayı.
Sen nasıl uyudun?
Aa, ben bebekler gibi uyudum.
Zemine yorgan falan serince mat, bir de üstüne uyku tulumu, çok rahat uyuduk. Bizi tek üzen şey otururken kafamız değiyor çok fazla.
İçeride vakit geçirmemiz çok kısıtlı.
Uzanarak bir şeyler yapabiliriz sadece.
Ama çok konforlu oldu. Yerler o kadar çamur ki çöpün oradan şey buldum.
Ay vallahi mahvolduk.
Malzeme buldum. Dedim en azından ona basalım.
Altımızda şöyle bir sistem var. Onun üstüne şişme matımızı koyduk. Ki bu bile bayağı bir şey yaptı yani, hissettirmiyor aralığı.
Şöyle burayı da depolama alanı olarak kullanabiliyoruz. Camı da şu kadar açtık. Ezgi çok soğuk geliyor diye benim montum buraları depti. <laughs> Kraliçe arı peteğe doldurur gibi buraları benim montumla doldurdu. Toplayalım o zaman bir içerisini.
Önce içerisini toparlayacağız. Sonra da kahvaltı hazırlığına geçeceğiz.
Tamam, hadi toplayalım.
Hadi.
Öndeki alanı kullanmak için kahvaltıyı yaptıktan sonra kaldırırız değil mi aşkım?
Hmm.
Size bir olaydan bahsetmedik. Dün gece bir abimiz geldi. Buraya yanaştı. Ya dedi, ben de balık tutacağım dedi. Sizin için mahsur var mı dedi. Ben oltayla tutacak sandım. Adam zıpkınla dalmak için geldi gece.
Gece on bir, on bir buçuk falan yani. Adam bir indi dalgıç kıyafetleriyle.
Adamla komşu çıktı. Bir de böyle bir garip durum var.
<laughs> Aynen.
Neyse Adam bayağı kıyafetleriyle geldi. Öyle girdi. O kadar hızlı ilerledi ki yani şu adaya gitmesi falan iki dakika sürmedi sanırım. Karşı tepelerde, tepelerde falan gezdi. Lambasından görüyoruz tabii. Çok tutarsan da size vereceğim dedi ama galiba tutamadı. Sabah onun şeyle bir dedim etrafı bir bakayım şuralara falan balık koymuştur belki saklamıştır, <laughs> sürpriz yapmıştır falan. Balık da yoktu. Bilmiyorum, belki de balık koydu, hayvanlar götürdü. Böyle garip bir olaydı yani. Topladık. Kahvaltıya başlayacağız. Güzel bir kahvaltı yapalım. Ezgi Şef, Ezgi Şef.
Şimdi öncelikle bir çayımızı koyalım.
Neler yapacaksın?
Artık poşet çaya son.
Oo, pratiklikte Ezgi Alemdaroğlu.
Nasıl ama? Sonra güzel bir menümüz var. Daha önce denemiştik. Çok beğenmiştik. Çakmak rica edebilir miyim?
Tabii ki. Camperbox'a aldığımız Sait Bey Ankara'da. Kendisi aynı zamanda gözlük işiyle de uğraşıyor. Çok da iyi bir insan. Bizlere de gözlük hediye etti. Ona da çok teşekkür ederiz.
Evet, bu taktığımız gözlükleri hediye etmiş bize. Çok teşekkür ederiz burada. Bu arada onun da bir YouTube kanalı var.
Onu da ekleriz. Focus on the Nature diye.
Hatta masamızda hala <laughs> ismi duruyor.
Öyle. Sait Bey'e de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Selamlar. <laughs> Umarım denk geliriz bir gün kamplarda. Dün beslediğimiz martı yine burada. Yaren martı.
<laughs> Sen Adem amca oldun.
Adem amca benim. Aşkım ekmek var mı ya?
Mantı.
Ekmek versene. Çok az.
Aa, bitirin ekmeklerimizi ya.
Lütfen çok az. Gel. Biz normalde drone ile video çektiğimiz için, drone videolarını çok sevdiğimiz için Bir Kuşun Gözünden adını koymuştuk. Aslında hem drone görüntü hem de kuşun çok fazla yer görmesi, gezmesi, biraz da leylek. Ama şöyle bir durum var. Sürekli kuşlarla alakalı bir şeyler başımıza geliyor yani.
<laughs> Çekiyoruz galiba.
Değil mi? Yaren Martı karnını doyurdu. Sıra bizde.
Bu da Martı'nın olsun.
Ne bu? Ne?
<laughs>
Ay! Akşam ben şimdi sen. Evet, martıdan kalan ekmeğimizi <laughs>
Aynen.
bölüşürken. Sıcak mı çok?
Oh.
Hmm. Sen de gel gel. Gel buyur sofraya gel.
Utanma gel.
Gelsene kız, bağırıp durma.
Çok acıkmışız aşkım.
Oğlum.
Sanki yeni eve taşınmışız da eşyaları diziyormuşuz gibi hissettim.
<laughs> Evet, ben de.
İlk kamp videomuzda şimdi kamp videomuz arasında ne gibi farklar var acaba? Ya hatırlıyor musun aşkım ilk videoyu? Benim üniversiteden kalma Arpenaz çadırımla
Hatırlıyorum tabii. Ay bir de onunla gitmiştik.
nasıl yağmur yağıyordu.
Delilik de o da çünkü. Şakır şakır yağmurda gittik. Ne tentemiz var ne bir şey. Bulduk bir branda aldık.
Buraya koyalım linkini de izlesinler. Aradaki farkı görsünler.
Türk kahvesi.
Çok sıcak.
Evet, fark ettim. Nasıl bırakıp gideceğiz burayı şimdi?
Şimdiye kadar bıraktığımız her yerler gibi. Buraya da bırakıp gideceğiz.
Güzelmiş ama burası. Buraya yine geliriz.
Kesinlikle geliriz. Manastırı da farklı bir hava katıyor.
Aynen.
Kızlar Manastırı. İnsan böyle gözlerini kapatıp şey yapası geliyor. Dua edin neyse. Çok uzak yerlerden balıkçı sandalların sesleri geliyor.
Şurada ben görüyorum. <laughs>
Hadi bakalım sen de bir dinleme şeyi, şey yapalım, yarışması yapalım. Hangi sesleri duyuyorsun?
Kurbağa.
Böcek, köpek, martı, su,
Köpek, martı, balık. Balık atladı bu arada.
sinek, horoz.
Meditasyon gibi ya.
Horoz sesi. Zaten bu bir meditasyon.
Ben yapıyorum arada, seviyorum. Biliyorsun.
Ana odaklanıyorsun işte.
Aa.
Evet. Yaşadığını, anın farkına varmak.
Kahve içip yavaştan gideriz.
Su da bayağı dibe inmiş ama. Nasıl çıkacak ya bu su?
Aynen öyle çıkacak. Tamam. Baya baya hazırız. Evet.
Bir kampın daha sonuna geldik. Bu kamp bizim için özel bir kamptı. Yeni mutfağımızı ilk defa kullandık, deneyimledik. Çok da güzel oldu.
Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Çok huzurlu ve sıcacık bir akşam geçti. Güzeldi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdiden herkesin yeni yılını kutluyoruz.
Evet, yeni yılda kutladık aynı zamanda. <laughs>
iki bin yirmi beş sizlere çok güzel şeyler getirsin. Para getirsin, sağlık getirsin, huzur getirsin.
O zaman videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi de unutmayın.
Doğada kalın, hoşça kalın.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Son kez bir veda edelim. Size de veda olsun. Canım güzel manzara.
Biz veda edemiyoruz. <laughs>